Başarılı bir ürün bulmanın üç ana unsuru bulunmaktadır. Trendler, araştırma ve trafik. Bu unsurlar, ürünlerinizi ölçeklendirmenize önemli ölçüde destek sağlar. Özellikle Google Trends, ürünlerinizi ne zaman piyasaya sürmeniz gerektiğine karar vermenizde yol gösterir. Verileri analiz etmek, doğru zamanlamayı yakalamak için kritik bir öneme sahiptir. Sezonsal ürünlere dikkat edilmesi gerekmektedir. Ürünlerin talep döngüsü, satış stratejilerinizi etkileyebilir. Bu nedenle zamanlamanın doğru yapılması elzemdir. Kalıcı ürünler, her çeyrek yeniden başlamak zorunda kalmadan sürekli bir büyüme sağlamanıza yardımcı olur. Bu durum, iş modelinizi daha sağlam bir temele oturtur. Otots gibi araçlar, ürün araştırması yaparken gerçek verilere dayalı kararlar almanıza yardımcı olur. Bu, başarılı ürünleri bulmanın anahtarı olarak öne çıkar. Hedef kitle analizi, ürünlerinizi pazarlarken kritik bir rol oynamaktadır. Doğru kitleyi hedeflemek, satışları artırmanın etkili bir yolunu sunar. Hedef kitleyi anlamak, ürünlerin kullanıcılar üzerindeki etkisini analiz etmek açısından da önem taşır. Bu, satış stratejilerinizi geliştirmenize yardımcı olur. Sosyal medya etkileşim verilerini incelemek, kullanıcıların gerçek niyetlerini ve ürünlere olan ilgilerini değerlendirmeye imkan tanır. Ürün araştırması yaparken, rakiplerin stratejilerini ve pazar trendlerini takip etmek, daha bilinçli kararlar almanıza katkıda bulunur. Bir web sitesinin trafiğini analiz etmek, ürünün pazar başarısını değerlendirmek adına kritik bir adımdır. Gerçek kullanıcı verileri, stratejilerinizi geliştirmeye yardımcı olur. SimilarWeb gibi araçlar, bir web sitesinin performansını anlamak için mükemmel kaynaklar sunar. Bu araçlar, trafiğin kaynaklarını ve kullanıcı etkileşimini detaylı bir şekilde gösterir. Ziyaretçi sayısı, bounce rate ve sayfa ziyaretleri gibi metrikler, bir web sitesinin ne kadar etkili olduğunu ortaya koyar. Bu veriler, müşteri ilgisini ölçmek için kullanılmaktadır. Ürün sunumu, bir web sitesinin başarısını belirleyen önemli bir faktördür. Ürünlerin kullanımını ve amacını gösteren ayrıntılar, dönüşüm oranlarını artırma potansiyeline sahiptir. Doğru tedarikçileri seçmek, işin sürdürülebilirliği açısından kritik bir adımdır. Ürünlerin zamanında teslim edilmemesi, müşteri kaybına yol açabilecek bir durumdur. Son olarak, ürün araştırması ve veri analizi, başarılı bir strateji oluşturmanın temel bileşenleridir. Araçlar kullanarak pazar trendlerini takip etmek, belirsizliği azaltmanıza yardımcı olur.